Gerizekalı bir hanımefendiye silah doğrultuyor. Oy, arabanın var ya 50 bin lira hasar kaydı oldu şimdi. Kafasına motor düştü arabanın amına koyayım. Çok sıkıntı oldu. Neyse biz gidelim. Bug varsa alalım. Lan ne yapıyorsun? Arabanın içini... Ablacığım devam et. Ben taksiye gideceğim. Sikerim motorunu. Dediğim gibi motor şeytan işi. Arkadaşlar binin ama dikkatli olun.
All right, brother, here we are.
Şimdi merhaba arkadaşlar.
You want to catch a lung full of bug spray? Please, sir, go. Look, I've already...
Get the cops down here. He's taking a van.
Ya çalacağım tabi lan.
I'm sorry about
Bu ne lan? Şimdi arkadaşlar şeye bakın. Taktiğe bakın. Oh yes. Diyor. Şeydeki katil. Ya çek. Şimdi vura vura da gidebiliriz. Kıra kıra da gidebiliriz. Biz ya kıracağım seni. Ama bir tane daha geldi. Abi ne oluyor? İstanbul trafiği oldu. Ya çek. Hayır. Oha, polis önümdeymiş amına koyayım. Ya ben onu görmedim. Polis önümdeymiş. Ben görmemişim onu. Of. Güvenlik arabası ne lan? Ay göğsüm sıkıştı. Ay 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 ay. Neyse.
So, tell me again, how we gonna work this?
Ben sessizce yapacağım lan.
We go door to door.
Sessizce yapacağım ben. Deneyeceğim. Arkadan gireceğim. Yalnız buralar da iyiymiş ha. Buraları değerlenir beyler. Denizi doldurmuşlar galiba.
Bir dakika.
More bedbug.
Ben bunu sessizce çalabiliyor muyum? Ya git işine. Yemin et. Bu kadar basit miydi bu lan? Allah'ım yarabbim, biz boşu boşuna ölmüş. Ha, aksiyon olsun diye oynuyoruz da abi bu kadar da basit olmaz yani. Ben bu kadar basit olmaz dayı. Bir saniye ben gideyim oraya.
They say you are what you eat. They also say a bird in the hand is worth two in the bush. Which reminds me, I'm going to a chef tasting at a famous
Oğlum bu bu kadar basit miydi lan harbiden? Ya biz boşu boşuna ölmüşüz abi. Neyse bunu iki kere dedim. Çaktırmayın. Arkadan sessizce alabiliyormuşuz ya. Ben onu şimdi gördüm telefonda. Biz Türkler olarak biliyorsunuz okumuyoruz. Alt yazıları, mesajları. Sonra böyle başımıza geliyor. Şöyle bir şarkı açalım diyeceğim de telif yeriz abi. Ay. Şimdi bir tane de şey çalacağız. Böcek ilacını. Kar yok, kamyonu çalacağız bundan sonra bu. Minibüsü çaldık ya, kamyonet çalacağız. Onu da yaparız. Sonra videoyu kapatırız. Ya da devam ederiz. Bilmiyorum. 3 tane görev yapmış olduk. Şöyle. Abi ne kadar basitti bu ya. Biz vallahi boş boşuna orada heyecan yapmışız. Ya bak. Arabada gram çizik yok anasını satayım. Aa %100. Yes. Çok güzel. Michael ne yapıyorsun abi? Özel gücü açıldı anasını. Şimdi buraya gelebiliyor muyuz acaba? Ah, Lester arıyor lan.
All right, Lester, we got a pest control van.
Good. I've got a line on the knockout gas. It's made in some lab on the coast, but 2 shipments a day come through the city from the northeast, taking it to the airport.
All right, I'll see if I can jump one.
Lan güzel araba yok ki anasını satayım ya. Bin taksiye. Lan Dave'in yarıyor.
Yeah, I need a cab as soon as you can.
Of course. Driver should be with you soon.
Sounds good, thanks.
Evet, taksiyle oraya gidelim. Deep Somewhere Bear. Oh yes. Taksim nerede benim? Taksim. Tamam. Şurada. Gördünüz mü?
Creo que hago bien, pero muchos no están de acuerdo.
Abla neyce konuşuyorsun lan? Mucho. Ne oluyor? Uçak geçiyor dışarıdan. Arkadaşlar telif yedik. Hoppa. Ya gitsene şuraya. Ha şimdi sikeyim. Ben beğenmedim seni. Abi düzgün araba yok. Abi. Vallahi düzgün araba yok. Aha şunu alalım. Şu hoşuma gitti. Şeyden çıkmış gibi. Cikletten çıkmış gibi. Abi HS de nerede amına koyayım ya. Ha. Öldü lan. Neyse. <clears throat> Abi şu G kasayı alabilirdik. Ama neyse boşver. Neyse yakın zaten lan buraya. Hemen önünü keseriz. Şap şap. Yaparız ona. Araba vurduk ya. Gerçek hayatta aynısını yaşadım bu arada. Adam arkadan sıkıştırdı. Gümüşyaka'dayız. Adam arkadan sıkıştırdı. Ben de geri gelemedim. Sonra bir baktım anasını satayım. Oo ne yapayım? Smart. Her neyse. Adam sıkıştırdı öyle işte.
You got lucky, buddy.
Geri... Ah bak. Bak. Abicim kolay gelsin. Arabayı rica edeceğim. İn lan aşağı.
I just want the gas!
Abi bir yıldız. Okey. Ama bu arabayla da bir yıldızdan kaçmak çok zor ya bak. Helikopter de var kafamızda. Aha. Lan yoksa. Lan yoksa. Mucize mi oluyor? Bir mucizeye tanıklık ediyoruz şu anda.
Bir dakika, ne oluyor? Tamam lan. Şeyi kapamamız lazım. Şunu kapayalım. Aman Allah'ım, bu mu mucize? Bu kadar. <laughs> Neyse ya, soygundan sonra videoyu kapatırız. O kadar geldik çünkü. Araba zarar gördü mü? Bakayım, az bir şey görmüş. Of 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 of. Abi benim şom ağzılık halis mi ya? Bu ne yapıyor lan? Yapışık diyorlar amına koyayım. Hum ane. Humane. Bir de kamyon mu ne çalacağız ya? Bundan sonra görev başlıyor muydu? Galiba başlıyordu. Yalnız arabayı da şeyle kaplamışlar gibi ha. Paketle kaplamışlar gibi. Lester babacım işini çözdüm.
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score is ready to go.
Evet. Evet. Harbi mi lan?
Now we all know why we're here.
Evet. Soygundan sonra video yok.
We've got a store to take. The plan is simple, elegant.
Aa bak bizim şey orada.
Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
Ay ayağım uyuştu ya.
The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do.
Aa bizim şeydeki çocuk değil mi o?
Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time.
Oo tertemiz.
If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi gidelim.
Frank, you're with me. Ricky, I hope you can manage the truck with the bikes. Norman, Kareem, you've got the van with Bugstar on the side of it.
Başka arabayla gidemiyorsun lan. Aa kedi.
See you on Little Portola, people.
Pis, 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 pis.
Initials only from here on out.
Çık be kediye çektik.
Çok iyi be. Vallahi bu oyun çok iyi ya. GTA 4'ten iyi olmasın da.
All right, you got it down?
I got it.
Because you use too much gas on these guys, you'll kill them.
Well, shit, don't blame me the way these canisters is mixed.
Just be careful.
Yeah, okay.
Evet, dikkatli olmamız lazım.
Listen, I stuck my neck out for you here.
Yoksa adamlar ölür.
Man, you don't need to tell me that shit again.
Ya sen nasıl bir gerizekalısın?
I got faith in you, F, but you're unproven.
Yolun ortasına durmuş ya. Mal ya.
Unproven? For real. So I didn't prove myself when I jumped off the back of that yacht on the highway, huh?
Gerizekalı ya.
Yeah, but these guys don't know you. They see some gangbanger with a happy trigger finger. They got money and their freedom on the line.
I ain't gonna fuck this up, man.
Good. I got enough shit to worry about.
Ya neler yapacağız Michael.
Hey, so you made savings on the personnel, huh?
Senin haberin yok.
Yeah, well, you know, I figure they're on Lester's list of potentials. They can't be that bad.
Sure, man. What could go wrong?
Cheap hacker, cheap driver, cheap gunman.
Ya çık be oğlum.
Ah, pretty much everything could go wrong.
We got this, man. Don't worry.
<laughs> Great! The novice is reassuring me. <laughs> Oh, brother.
Evet bak ben bu yüzden dedim.
All right, this is it up there.
Çünkü %17'lik adamı koysaydık bizi azaltacaktık.
There's a way through the site up to the roof.
Man, we went over this.
Ekip elemanlarını kullandıkça bakın sağ köşede yazdı.
I'm cool.
Sol köşede pardon.
All right, when the gas is in the ventilation system, give us the word.
For sure, man.
Hani 17'lik adamı kullansaydık bir dahaki soygunda o adam gene 17 alacaktı.
I got it.
Ama bizim adam şey olacaktı.
Hello? Exterminators here. Hey, there ain't no one around.
Böcek ilaçlama.
That suits us. Come on, get up to the roof.
Şey neydi o? Çorlu ilaçlama.
Get your ass out of here.
<laughs> Dağılın lan buradan dedi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu video durmadı öylesine dedim. Rahatsız olmayın.
Almost there.
We're in position, waiting on your signal.
Just gotta get where I can throw this.
Büyük araba soygunu. Grand Theft Auto 5. Oh yes papa.
I got an angle.
Şöyle atsak. Hadi bakalım. Ya.
Not yet. Hold on.
What's taking you?
Ulan.
Hey, man, 2 seconds. Get in there.
Tamam bitti bu kadar.
That was it. They going out.
Bu kadar.
You love her.
Well, I love her a lot.
Oo. Müşteri de var ha.
I wasn't thinking it was...
Well, think about it like this. I mean, I always say that... <sighs> I told him to fix that goddamn AC.
Aa, Zuhal Topal. Zuhal Topal bayıldı abi.
What's going on?
Operasyon başlasın.
Let's go.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Go, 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 go!
Başla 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 başla.
Following your lead.
Hadi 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 hadi.
Too long, okay? This alarm is gonna go. At some point.
You gotta be kidding me! Why did I employ a hacker who can't run antivirus software?
<laughs>
Shit, okay, the alarm hasn't gone off yet.
Format atmayı bile bilmiyor.
We ain't hit the target yet! Keep going!
I think you've got maybe 30 seconds left.
Who made this shit so small? Not a lot of time left!
Hadi hadi hadi, kaldı 3 tane.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, maybe 3, 2, 1.
Hadi beyler.
Yo, so for the last time, move it.
Man, get the fuck out my face.
Aha.
You forget 1,000 things every day, pal. Make sure this is one of them. I'll see you at the river. Go!
Let's go, come on.
Gidiyoruz abi biz. Bu da Michael nereye gidiyor lan?
Stick to me, people. Here we go.
O yarış motoru var lan altımızda.
I'm driving blind back here. Kareem, you the driver? Shit, where we going?
Abi adamlar çok tehlikeli sürüyor.
Yo.
Adamlar değil de ben vuracağım amına koyayım. Vallahi biri ölüyordu galiba ya.
Yo, if there's a turn coming up, you gotta tell us, man.
Oh, shit! It's going out from under me.
Hadi bakalım.
I can do with some directions, Kareem. G crashed his bike, man. That's what happens when you working with fools.
<laughs> Hayır, ben de çarptım. Abi hayır ya. Ama orospu çocuğu da çok hızlı gidiyor ya. Ne oluyor lan? Tamam.
Headlights on now.
Okay, keep going through here.
Neyse adamın payını biz alırız.
But I didn't know about the split up here.
Ne oluyor oğlum?
I've lost my bearings. I don't know where to go. You gotta hold on.
You lost? Man, you kidding me? Where'd Michael find you?
I'll figure it out. Let's try this way.
I hope you're right.
Hadi. Ya böyle kalitesiz adamları alırsak olacağımız bu. Bizde kabahat var ya.
If I'd known about the mud, I might have chose a different bike.
Hey, these sports bikes ain't handling the mud. You should have got some scramblers, man.
You asked for bikes. I got fast bikes. No one said scramblers.
Oradan gitmeyeceğiz. Gerizekalı diyecektim de adam doğru gidiyor.
I don't know where the fuck we're going. Ah!
Ya sen ne mıymız çıktın gerizekalı ya.
Oh, crap. What the fuck is this?
Abi kaybolursak ne olur harbiden?
Çok merak ediyorum şu an. Doğru gidiyoruz galiba.
Can't take much more of this.
Ne yapacak lan bu, bırakacak mı?
The truck better be here.
Kamyon burada be kardeşim, sen ne mıymıntı çıktın ya.
There's a way out. I don't know if it's the right way out. Bros, just to warn you, you're not the only people waiting for you in the LS River.
Ne mıymıntı çıktın sen ya. Neyse, ooo abi geçişe bak.
Hang in there, boys. I got this covered.
Shit, they all over us.
Hang in there, boys. I got bull bars on the truck. I'll make short work of these cops.
Ben bu kamyonu bizi alıyor zannediyordum. Çıkın bakalım beyler. Aha çarptı salak. Hehe. Gel bakalım buraya. Hadi köyüne.
Look there, roadblock. Cut to the left bank of the river. Cops, they're waiting for us.
More heat, guys.
Hoppa.
Watch out.
This is totally screaming profile shot.
Bu kadar.
Do you mind?
Serious, man.
Vay koçum hoş geldin.
Can't take much more of this.
Evet siz gidin oradan.
Side right.
Two bikes? What the hell happened?
Man, dude crashed before he got in the tunnels.
Ah, shit! I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score?
I managed to pick it up.
All right then, good work.
Yani gerizekalı Karim mi düştü, şey mi düştü acaba?
Waiting on you, kid.
Bu adam da bizi satacak gibi geliyor.
Lester's waiting for us at the lockup.
Home of underground and alternative music.
Evet bak.
Not that I'm either underground or
Baba dur ya. Kapa müziği.
Oh, fuck, man.
Profesyonel.
I thought I was gonna be stuck to that bike.
Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we?
You know what? I think we did.
Ah, man.
Look the fuck out! Oh yeah, we did it, baby!
Hadi bakalım.
We did it!
Evet. Bunu kutlamalıyız. Ay sırtım ağrıdı lan. Bakalım kim ne kadar almış.
All right, people. We need to split up. They're gonna be looking for a crew.
I'll wire your cuts when the rocks have been sold.
That shit was crazy, dog. So what now?
We get out of here. Keep our heads down.
Hey, you did good, kid. What'd I tell you, Lester, huh?
Mm-hmm.
All right, look, everybody take off. Hey, Franklin.
Hadi bakalım dağılalım.
Listen, Lester and I got some things we gotta clean up. I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
All right.
Okay.
Hadi bakalım kutlamaya gidiyoruz.
Huh?
Mm-hmm.
Oh, man. We're back in action.
Baba aksiyonda ya. <laughs> Bakalım kim ne kadar almış. Soygun başarılı. Mücevher soygun. Genişlet. Vurgun. Madroz oha. Michael'ın Franklin. Lester'ın ekibin payı. Kaza giderleri. Oha 2000. Bu ne be abi? 4000. Haydi bu.
I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for.
Oo bu.
Not then, not now, not ever.
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you? Are you in a strip club? Grow up, stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right?
Baba kulüpte ya.
I'ma change, I promise. You won't even recognize me.
Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım. Benim mekanımda buluşalım diye sipariş hesapladığı zaman hesaba yatıracak. Yok ablam sağ ol. Ne oldu ya? Göt herif olduk ya. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. GTA 5'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar, iyi geceler. Ne zaman izliyorsunuz? Bay bay.